Merhaba arkadaşlar. Bugün mutlak değerle ilgili örnek sorular çözeceğiz. Öncelikle birinci sorudan başlayalım. İşleminin sonucu kaçtır? Burada iki yerine arkadaşlar kök dört yazabiliriz. Aynı şekilde üç yerine kök dokuz yazabiliriz. Bunu yazmamızın sebebi mutlak değerlerin içi negatif mi pozitif mi? Yani içlerinin işaretini belirlemek. Kök beş kök dörtten büyük olduğu için arkadaşlar mutlak değerin içindeki ifade pozitiftir. Peki bir diğeri kök beş kök dokuzdan küçük olduğu için çıkarma işleminden dolayı mutlak değerin içindeki işaretimiz eksidir. Şimdi işaret ile çarpıp dışarıya çıkartmamız lazım. Artı ile çarpacağımız için kök beş eksi iki ifadesini aynen dışarıya çıkartıyorum. Bir diğerinde işaretimiz eksiydi. Eksi ile çarparak dışarıya çıkartıyorum. İşaretim artı. Artı ile eksinin çarpımı yine eksi olduğu için eksiyi içeri dağıtarak dışarıya çıkartıyorum. Eksi kök beş artı üç. Burada artı kök beş ile eksi kök beş birbirini götürür. üç eksi ikiden bir değerini buluruz. Bir diğer sorumuz için şekildeki çemberde saat yönünde A'dan başlayarak ardışık çift sayılar verilmiştir. Buna göre ifadesinin değeri kaçtır diye soruyor. Burada arkadaşlar ardışık çift olacak şekilde değerler verebiliriz. Herhangi ardışık çift olması yeterli. A yerine iki, B yerine dört, C yerine altı, D yerine sekiz, E yerine on değerlerini verebiliriz. Şimdi bu değerleri aşağıdaki denklemde yerine yazalım. A yerine iki yazıyorum. C yerine altı, iki eksi altının mutlak değeri artı A yerine iki, E yerine on değeri artı C yerine altı yazıyorum. B yerine dört. iki eksi altı eksi dörttür. Eksi dördün mutlak değeri artı dört. iki eksi on eksi sekiz artı sekiz olarak dışarıya çıktı. altı eksi dört eksi iki mutlak değeri artı iki. Düzenlediğim zaman on dört değerini bulurum. Bir diğer sorumuz için A bir gerçel sayı olmak üzere ifadesinin alabileceği en küçük değer kaçtır? Bir mutlak değerin sonucu arkadaşlar alabileceği en küçük değer sıfırdır. Bu ifadenin en küçük olabilmesi için mutlak değerin içini sıfır yapan değerleri incelememiz lazım. Birincisi için arkadaşlar iki a eksi sekiz eşittir sıfır yapan değer. iki a eşittir sekiz. Buradan a değerimiz dört. Peki a dört için arkadaşlar bu ifadenin değeri kaç çıkar? Bunu kontrol etmemiz lazım. A yerine dört yazdığım zaman iki çarpı dört eksi sekizin mutlak değeri artı dört artı ikinin mutlak değeri. iki kere dört sekiz. sekiz eksi sekizden sıfır arkadaşlar. dört artı ikiden de altı gelir. Yani ben a eşittir dört için altı değerini buldum. Bir diğer mutlak değer ifadesinin içini sıfır yapan değer için a eşittir eksi iki gelir. Denklemde a yerine götürüp eksi iki yazalım arkadaşlar. iki çarpı eksi iki eksi sekizin mutlak değeri artı eksi iki artı iki. Buradan eksi dört, eksi on iki artı on iki gelir mutlak değeri. Eksi iki artı ikiden de sıfır. Düzenlediğim zaman on iki değeri gelir. Peki ben a eşittir dört için altı buluyorum. Eksi iki değeri için de on iki buluyorum. Bu ifadenin alabileceği en küçük değer o halde altıdır. Bir diğer sorumuz. Sayı doğrusu üzerinde sabit bir noktada duran bir karıncanın eksi iki noktasına olan uzaklığı beş birim, altı noktasına olan uzaklığı on üç birimdir. Karınca bulunduğu noktadan sekiz birim sola hareket edip durduğunda son bulunduğu nokta hangi sayıyı gösterir? Buradaki pratik yolumuz arkadaşlar, eksi iki noktasına olan uzaklığı beş birimse aradaki mesafeyi bulmak. Yani eksi ikiden beşi çıkarttığım zaman eksi yedi. Bir diğerinde altı noktasına olan uzaklığı on üç birimdir diyor. O halde altının on üç olan uzaklığı aradaki fark eksi yedidir. Bu bulduğumuz eksi yedi değerler arkadaşlar karıncanın sayı doğrusu üzerindeki başlangıçtaki bulunduğu noktadır. Yani sayı doğrusu üzerinde arkadaşlar bu karıncamız eksi yedi noktasındaymış. Bize diyor ki sekiz birim sola hareket ederse, yani bu tarafa doğru hareket ettiği zaman son bulunduğu nokta hangi sayıyı gösterir? Yani eksi yediyi sekiz küçültmek, azaltmak demek. sekiz birim sola gittiğim zaman eksi on beş noktasını gösterecektir. Bir diğer örnek sorum için yirmi dört bölü x artı dörtün mutlak değeri artı iki x artı altının mutlak değeri ifadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır? Arkadaşlar burada öncelikle yirmi dördü paydadaki bir değere böldüğümde en büyük gelebilmesi için paydanın en küçük olması lazım. O halde x artı dördün mutlak değeri artı iki x artı altının mutlak değerinin en küçük olabilmesi için mutlak değerin içlerini sıfır yapan değerleri ayrı ayrı incelemem gerekiyor. Öncelikle x artı dört eşittir sıfır. Yalnız bıraktığım zaman eksi dört. X eksi dört için arkadaşlar paydan ne gelir? Bunu kontrol etmem lazım. Eksi dört yazdığım zaman Eksi dört artı dördün mutlak değeri artı iki çarpı eksi dört artı altı mutlak değerimiz. Buradan sıfır gelir arkadaşlar. Eksi sekiz artı altı daha eksi iki mutlak değerinden iki gelecektir. Peki yirmi dört bölü paydam iki gelmişti. yirmi dört bölü ikiden on iki. Şimdilik bulduğum değer on iki. Peki bir diğer mutlak değerin içini sıfır yapan değer için inceliyorum. iki x artı altı eşittir sıfır. Yalnız bıraktığımda eksi altı. Buradan arkadaşlar x eşittir eksi üç. Peki x eşittir eksi üç için paydamız kaç gelecek? Onu bulalım. Eksi üç artı dördün mutlak değeri artı iki çarpı eksi üç artı altının mutlak değeri. Buradan arkadaşlar artı bir gelir. Eksi altı artı altıdan sıfır gelecektir. bir artı sıfırdan bir. Paydayı ben bir buldum. Şimdi yirmi dört bölü birden yirmi dört. Peki eksi dört için arkadaşlar iki değerini buluyorum. Paydamı böldüğümde sonuç on iki geliyor. Bir diğerinde x eşittir eksi üç için bir buluyorum. yirmi dördü bire böldüğüm zaman da en büyük değerim yirmi dört geliyor. Yani on iki ve yirmi dört arasından kıyasladığım zaman en büyük değerim yirmi dörttür. Bir diğer örnek sorumuz için arkadaşlar x ikiden büyük olmak üzere ifadesinin eşiti nedir? Birinci kökümüzün içi bir tam karenin açılımıdır arkadaşlar. X eksi ikinin parantez karesidir. Eksi x kareyi aynen yazıyorum. Kök dışına çıkarken arkadaşlar derecemiz çift olduğu için mutlak değer olarak dışarıya çıkar. Aynı şekilde mutlak değer olarak dışarıya çıkartıyorum. Yukarıda x'in ikiden büyük olmasının sebebi arkadaşlar mutlak değerlerinin içindeki ifade pozitif mi negatif mi incelemek için verilmiş bir bilgidir. Biz ikiden büyük bir değer alalım. Herhangi bir değer üç olsun. üç verdiğim zaman üç eksi ikiden bir, yani içindeki ifade pozitif oluyor arkadaşlar işaretimiz. Bir diğerinde ikiden büyük bir değer üç vermiştik. üç verdiğim zaman içindeki ifade yine pozitiftir. Pozitif demek dışarıya olduğu gibi çıkartmamız anlamına geliyor. O halde x eksi ikiyi aynen dışarıya çıkartıyorum. İşlemin eksisi var. X'i dışarıya aynen çıkartıyordum. Eksi x ile artı x birbirini götürür. Geriye kalan doğru cevabımız eksi ikidir. Bir diğer sorumuz için denklemini sağlayan x değerlerinin çarpımı kaçtır? Öncelikle x eksi dört mutlak değerini aynen yazıyorum. Artı sekiz eksi iki x ifadesinde iki parantezini alarak ikiyi dışarı alıyorum arkadaşlar. dört eksi x'in mutlak değeri eşittir dokuz.
X eksi dördün mutlak değerini bir kez daha yazıyorum. Burada arkadaşlar x eksi dört ile dört eksi x aynı şey demektir. Mutlak değerin özelliklerinden biri yer değiştirme özelliğiydi. Bu ikisi birbirine eşit olduğu için ben dört eksi x'i x eksi dört olarak yazabilirim demektir. iki tane x eksi dört, bir tane daha, toplam üç tane x eksi dördün mutlak değeri olur arkadaşlar. Sadeleştirdiğim zaman x eksi dördün mutlak değerini ben üç olarak bulurum. Burada düzenlediğim zaman bir mutlak değer arkadaşlar a gibi bir sayı eşit olduğu zaman içindeki ifade ya a'dır ya eksi a'dır kuralımızı kullanacağız. Yani hangi sayıların mutlak değeri üçtür? Artı üçün ve eksi üçün. O halde içindeki ifade x eksi dört ya üç olmalı ya da x eksi dört eksi üçe eşit olmalı. Yalnız bıraktığım zaman dört artı üçten x değerim yedidir. Burada yalnız bıraktığım zaman dört eksi üçten bulacağım değer bir. X değerlerin çarpımı kaçtır diye sormuştu. yedi çarpı birden yedi olarak buluruz. Bir diğer sorumuz için n kenarlı bir çokgenin içine yazılan m sayısı ile oluşturulan sembolün değeri mutlak değer m eksi n'dir. Örneğin üçgenin içerisinde dört rakamını vermiş. İçindeki ifadenin mutlak değeri eksi kenar sayısı üç olduğu için üçü çıkartmış arkadaşlar. Buna göre eşitsizliğini sağlayan x tam sayı değerleri kaç tanedir diye soruyor. Burada içindeki ifadenin öncelikle mutlak değerini alıyorduk kuralımız gereği. Kenar sayısı dört olduğu için dördü çıkartıyorum. Küçük eşittir. İçindeki ifadenin mutlak değerini alıyorum. Kenar sayısı üç olduğu için çıkartıyorum. Düzenliyorum. Mutlak değer x eksi dört. Mutlak değer arkadaşlar yedidir. yedi eksi üçten de dört olarak yazarız. Eksi dördü diğer tarafa atalım. Mutlak değer x küçük eşit dört artı dört. Bu denklemi düzenlediğim zaman sekizden küçük eşit buldum. Bu ne demektir? Bir mutlak değer a gibi bir sayıdan küçük olduğu zaman içindeki ifade eksi a ile artı a aralığındadır. Yani x değerimizi arkadaşlar ortaya aldığımız zaman eksi sekiz ile artı sekiz aralığında demektir. Eksi sekiz ile artı sekiz aralığında kaç tane tam sayı değeri vardır diye soruyor. Yani eksi sekiz, eksi yedi, eksi altı, nokta nokta, altı, yedi, sekiz. Toplam on yedi tane değer alabilir arkadaşlar.